İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Önüm arkam, sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Eh. Hı? Hı? Hmm. Ah. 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 Mm-mm. Mm. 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 Ah. Ah. Hmm. Ah. Ah. Mhm. Mm. Sobe. Hmm. Kimse yokmuş. Hmm. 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 Hmm.
Ay.
Hmm. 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 <laughs> Buldum sizi. Bu sefer sobe. Hmm. Hmm. Nereye saklandılar böyle?
Hayrola çocuklar? Ne yapıyor?
Ay şşş.
Hı? He.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hayrola Akın? Ne yapıyorsun?
Ne yapalım Rüstem abi, saklambaç oynuyoruz.
Öyle mi? Hmm.
Bu sefer iyi saklanmışlar.
Hmm.
Hiçbirini bulamadım. Ha? Ah.
Hmm.
Hmm.
İyice bak. Muhakkak bulursun. Hı? Hı? Hı. Hı. Hadi bakalım.
Hmm.
Size iyi oyunlar o zaman.
Sağ ol Rüstem abi. Of. Neredeler acaba?
Hı? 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 Eh.
Hı? Hmm. Hmm.
Akın! Kazan dairesi orası. Sakın gireyim deme. Benden söylemesi.
Hmm. Ama ya buraya saklandılarsa?
Hı? Hı. Merak etme sen, orada değillerdir.
Hı? Hmm.
Hadi kal sağlıcakla.
Hmm. Hı? Hı? Hmm. Hmm. Kesin buraya saklandınız.
Ne?
Burada mısınız?
Ne? He? A?
Hı?
Ha?
Ha?
O. Ha?
Hı? Ha! Hmm.
Ha?
Sobe, sobe, sobe. <laughs>
Tüh, son anda kaçırdım.
Nasıl da tazı gibi koşuverdi.
İşte hepinizi böyle sobelerim.
Biliyorsunuz ki ben çok iyi koşarım ama Akın kazan dairesine giriyor diye dikkatim dağıldı.
Ne ilgisi var?
Ee, biz kazan dairesine hiç saklanmayız ki.
E?
Niyeymiş o?
Kazan dairesi de ondan.
Onu anladım da niye, niye?
Kazan dairesi işte.
Evet, girilmez oraya.
Sadece girilmez. Girmeyiz diyorsunuz. Ama nedenini söylemiyorsunuz. Abi.
Akın, kazan dairesine girmeyiz çünkü.
Ha?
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 Aa, aa.
Aa.
Hadi Mert, yeter saklambaç oynadığımız.
Evet evet, ben de sıkıldım. Biraz top oynayalım. Hop, ay, hop, hey, hey, hop, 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 ay, hop, e, oh. Heh. Heh.
Aa, oh!
Aa.
Oynayalım oynayalım da her yere araba park etmişler.
O kadar da söyledik.
Nerede oynayacağız bilemiyorum.
Ben biliyorum. Hadi artık kaleye bir şut görelim.
Hop. Hop. Bekle Hayricim, füze yolda.
Ha?
Ah, ha.
Ha? A-
Aa.
Ne oldu? Topu ben alınca şaşırdınız değil mi?
Akın, arkana bak.
Hı hı. Topu ayağımdan alacaksınız değil mi?
Akın, Basri amca diyorum.
Biliyorum Hayri abi akşama kadar gelmeyecek demiştin.
Ama geldi.
Tabii tabii. Basri amca arkamdadır kesin. <laughs>
Ee,
Ben size bu sokakta top oynanmayacak demedim mi?
Ama Basri amca. Hayri, hani bütün gün gelmezdi?
Ee,
Mahalleli size o kocaman oyun alanını niye verdi?
verdiler, verdiler ama sonra da otoparka çevirdiler.
Otopark mı?
her yere araba park etmişler.
Araba sahipleriyle gider konuşurum. Bir daha park etmezler oraya.
Gerçekten yapar mısın bunu?
Teşekkürler Basri amca.
Yaşayın.
Sen olmasan ne yapardık?
Bunu sizin olduğu kadar kendim için de yapıyorum. Hadi bakalım. Burada oynayıp insanları rahatsız etmeyin.
Tamam ama son bir şut görmek istiyorum.
Şut öyle mi?
Ha?
<laughs> Hadi size iyi oyunlar. <laughs>
Oyunun kuralı bu. Atan alır arkadaşım. Söyleyelim insin alsın topumuzu.
Basri amca zaten dediğin lafa kızdı da attı topu. Bir de gelip alacak mı?
Ee, ne yapacağız o zaman?
Akıncım, topu Basri amcaya sen kaptırdığına göre senin alman gerekiyor.
Ha, ne de güzel çözüm buldun öyle.
Bence Hayri girsin.
Niyeymiş o?
Basri amca bugün eve geç gelir diye sen söylemiştin.
Erkenden döneceğini nereden bileyim?
Neyse, bırakın tartışmayı da topu kim alacak ona karar verelim. Taş makas kağıt yaparak kimin alacağına karar verelim.
Hı.
Ne dersiniz?
Ben bu tip oyunları hiç kazanamıyorum.
Peki ne yapacağız o zaman?
Hadi yaklaşın. Oo, çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek, olsa da yesek,
Hı?
He?
meyveli pasta, elmalı turta, yanında dolma.
Hayri, ne yapıyorsun? Aklın yemeğe gitti, karıştırdın saymayı.
Neyse, seçme işini siz bana bırakın. Akın sen de gel.
Ha?
Ha? A, a, Mert?
Ha? Ha? Hı?
Akın nerede?
A- Akın?
Ha?
Akın! Nereye kayboldun?
A?
Eh?
Ha? A? A?
Ha?
A?
A- Akın!
Akın, iyi misin?
İyiyim abi. Ama kıyafetlerim kömür tozu oldu. Anneciğim daha dün yıkamıştı. Bir daha top falan kaçarsa <coughs> hayatta girmem.
Merhaba çocuklar. Ah Akıncım ah. Girdin değil mi? Söylemedim mi ben sana? Ee, sobeledin mi hepsini peki?
Sobeledim abi.
Sobeledin ama bakalım annem bu halini görünce ne diyecek?
O kadar da söyledik girilmez diye.
Dinlemedin ki.
Hmm, ben de topu aldığım için sevinirsiniz sanmıştım. Nerede kalmıştık?
Akın, Akın ne yapıyorsun? Top üstümüze gelmesin.
Aman Akıncım.
Sevgili kardeşim, hadi boş ver oyunu.
Ama abicim futbol oynamayı siz istemiştiniz.
Benim oynayacak halim kalmadı. Birden uykum geldi.
Oynardım da galiba annem beni çağırıyor.
Aa, arkadaşlar bizim ödevimiz vardı değil mi?
Evet, çok çalışmalıyız.
evet, evet, evet çok, çalışmalıyız.
Çok.
Çok. Evet, evet.
Evet, çok çalışmalıyız.
Çok.
<laughs>